Odaya gittiler. Saşa içeri girdi, girer girmez babasını. 101. Sordu. Halası, otur canım. Parmağıyla Varvara'ya, sen de otur. Saşa, Varvara'yı tanıştırdı. Kapının eşiğinde Tolstoy belirdi. Baba, birbirlerine sımsıkı sarıldılar. Tolstoy ağlıyordu. Bu sevgi gözyaşlarıydı. Ve sen Varvara, dedi onun kolunu tutarak. Sonra, umarım annen seninle gelmemiştir. O evde. Ama acı çekiyor. Biliyorum. Başına bir şey gelirse üzülürüm. Hala karım benim. İnsan bazı şeyler için sorumluluk duygusundan kurtulamıyor. Senin geri dönmeni istiyor, bunu bilmelisin. Kiralık bir oda buldum. Kilise çanlarının sesinin duyulduğu bir küçük kulübe. Son günlerimi geçirmeme çok uygun bir yer Saşa. Kitap okuyacağım ve belki biraz da yazacağım. Annem seni bulur. Sürükleyerek eve götürür. Korkarım ki haklısın. Gelip bizi bulmadan önce ayrılmalıyız buradan. Aslında bu konuşmalardan herkes rahatsızlık duyuyordu. Tolstoy'un kız kardeşi hizmetçiye çay getirmesini söyledi. Oturan, bu gevezeliği bırakın artık, dedi. Tolstoy eğilip kız kardeşini öptü. Kalmak isterdim ama kalamam. O gece Tolstoy'un odasında oturdular ve plan yaptılar. Doktor Makovitski, eğer gideceksek, nereye gideceğimizi bilmemiz lazım. Tolstoy bu konuyu tartışmaya meraklı görünüyordu. Bulgaristan ya da Türkiye'nin olabileceği öne sürüldü. Buralarda kimse tanımazdı ve iklim de ılımandı. Eksik olan pasaportu, ihtiyaç duyulacaktı. Kafkasya nasıl olurdu diye Saşa ortaya bir laf attı. Orada birkaç Tolstoycu koloni vardı. 102. Tolstoy son günlerini iyi geçirebilirdi. Kafkasya'nın olumlu olumsuz yanları tartışılırken, Tolstoy, öfkeli bir sesle, hayır. Plana ihtiyacım yok. Haydi gidelim, neresi olursa olsun. Zaten Tolstoy plan yapmayı sevmezdi. İçinden geldiği gibi hareket etmeyi severdi. Çok yorgunum. Saşa, gel seni yatırayım baba. Tavanı kubbeli küçük odadaki portatif yatağına götürdü. Komodinin üzeri tıpkı evindeki gibiydi. Bir mum, kibrit, kurşun kalemler ve yazması için defter. Gecenin bir vaktinde aklına gelen bir fikirle uyandığında ya da gördüğü rüyayı yazıya dökmek istediğinde not tutmak hoşuna giderdi. Bitkindi, çizmelerini çıkarmadan yatağa uzandı, oda çok soğuktu. Saşa, yünden battaniyeyi örttü. Daha odadan çıkmadan Tolstoy uyuyakaldı. Solukları düzensizdi. Saşa, kaygılandı. Saşa ve Varvara birkaç kadınla birlikte bir odada yattı. Oda soğuktu. Saşa zar zor uyuyabildi. Saat 5 gibi Varvara, Saşa'yı uyandırdı. Kalk Saşa. Baban hava aydınlanmadan yola çıkmak istiyor. Sofya'nın geleceğini düşünüyor. Ama bu mümkün değil. Dün gece şüphelendirdin onu. Annem senin peşine düşecek demenden kuşkulandı. Gitmekte inat ediyor. Oradan oraya gitmeye dayanamaz. 103. Doktor Makovitski, çoktan hazırdı. Saşa ve Varvara'yı uyandırmaya gelmişti. Kozelsk istasyonuna giden yoldaydık. Yol tekerlek izleriyle doluydu. Yolun bir kısmını sel alıp götürmüştü.
Tarlalardan geçmek zorunda kaldılar. Yolu uzatarak gitmek zorundaydılar. Rahibelerden ödünç aldıkları duroşki dağılacak kadar eskiydi. Tekerlekler tümseklerde takırdıyor, araba sarsılıyordu. Bu sarsıntılardan Tolstoy rahatsız oluyor ve inliyordu. Sasha, onun ölümünün yakın olduğunu biliyordu. Ağlamamak için de kendini zor tutuyordu. Varvara, Tolstoy, bu yolculuğa dayanacak güçte mi, diye sordu Makovitski'ye. Doktor Makovitski, durumu fena değil. Hemen Novoçerkask'a gitmek istiyorlardı. Ama istasyona vardıklarında Tolstoy'un yüzü sapsarı kesilmişti, gözleri bulanıyor, elleri titriyordu. Baba, yolculuk edebilecek misin? Doktor Makovitski de, kendini iyi hissediyor musun, diye sordu. Nabzını ölçerken, sağlığını bozmanın anlamı yok Lev Nikolayeviç. Gitmeliyiz Makovitski. Başka seçeneğim yok. Nabız 76. Mükemmel. Varvara ise, bence burada kalmalıyız, Sofya Andreevna peşimizden gelmez, Tanya yanında. Ama Tolstoy fikrini değiştirmedi. Bana gazeteleri alın lütfen. Ne zaman tren yolculuğuna çıksa bütün gazeteleri alır. Doktor Makovitski bütün gazeteleri aldı. Yüzünü asmıştı, Sasha, 1. 104. Şeylerin ters gittiğini anladı. Bütün gazetelerde ilk sayfada onun gidiş haberleri yer alıyordu. Tolstoy, gazeteleri karıştırdı, sonra dudağını bükerek başını salladı. Her şeyi biliyorlar, dedi. Adamın biri, Lev Tolstoy bu. Ta kendisi, diye bağırdı. Vagondaki herkes Lev Tolstoy'un aralarında olduğunu anladı. Tolstoy'un trende olduğu duyulunca kompartımanın her iki ucundaki sahanlıkta insanlar birikti. Merak edenler, önlerinden geçip baktılar. Sasha, bundan gurur duydu. Lev Tolstoy'un kızı olmak onu mutlu etti, ama aynı zamanda babasını korumak gibi bir duyguya kapıldı. Kondüktörden kalabalığı engellemesi için yardım istedi. Kondüktör, ne emrederseniz ekselansları. Böyle ikinci mevki bir tren kompartımanında bu hitap uygun düşmese de adamın hevesi işe yarıyordu. Sasha, kompartımanın arka tarafında, bir gaz ocağında Makovitski ile birlikte babasına çorba ısıttı. Makovitski'nin çenesi düşmüştü. Optima'ya giderken nasıl karıştı ortalık, bir görseydin. Vagonda, herkes etrafını aldı babanın, Tanrı hakkında, en uygun hükümet biçimi hakkında, vergiler hakkında sorular sordular. Babanı görmeliydin. Vagonun ortasında durdu, Henry George ve tek vergi kuramı hakkında tam bir saat konuştu. Tolstoy'a çorbayla birlikte bir parça simit verdiler. Teşekkür etti. Sonra trenin gürültüsüne aldırmadan bir kanepede kıvrılıp uyudu. Sasha üzerine battaniye örttü. Tolstoy da hiç kıpırdamadan uyuyordu. 82 yıllık evini terk etmiş bir adam. Bir gece önce hiç uyumamıştı. İlginç bir adamdı. Sevimli ve düşünceli biriydi. Kendisiyle konuşan herkese ister hizmetkar ister devlet başkanı, kibre kapılmadan cevap verirdi.
105. Aniden doğruldu. Neredeyiz şimdi? Diye sordu. Makovitski yanına geldi, her şey yolunda Lev Nikolayeviç, Tolstoy'u tekrar yatırdı, ateşini ölçtü. 39'du. Sasha'ya döndü, iyi olacak. Düzelecek, dedi. Ama söylediklerine kendisinin de inanmadığı, yüzünden belli oluyordu. Tolstoy, kızının elini tuttu. Makovitski'yi dinle kızım. Kendimi iyi hissediyorum. Biraz uyumalıyım, dedi. Kızının elini tutacak gücü yoktu. Bitkindi. Sasha, ağlamaya başladı. Kendine hakim olamıyordu. Kompartımanın havasızlığı ve çevrelerine toplanan yabancılar da Sasha'yı sıkmıştı. Varvara'nın da gün boyu devam eden sinirli hali geçmemişti. 3 saat sonra Doktor Makovitski Tolstoy'un ateşinin yükseldiğini söyledi. Doktor, paniğe kapılmıştı. Yapacak bir şey yoktu, sabredip beklemekten başka. Tren, metal tekerleklerin sürtünmesinden ötürü çıkan sesle birlikte, sarsıldı. Astapovo istasyonuna gelmişlerdi. Bulgaristan, Türkiye ya da Kafkasya ile ilgili hayaller son bulmuştu, galiba. Doktor Makovitski, geceyi burada geçirebiliriz. Tolstoy, yolculuk edemeyecek kadar hasta. Dinlenmesi lazım. Tolstoy'un, trenden inmesi için birkaç kişi yardım etti. Adımları yavaştı. Makovitski'nin koluna tutunuyor, vücudunu yaslayarak yürüyordu. O geçerken insanlar yol açıyor, şapkasını çıkartıp selam veriyorlardı. İstasyon binasının önünde bir banka oturdu. Bastonu bacaklarının arasındaydı. Başı öne eğildi. Hafifçe terlemişti. Doktor Makovitski, istasyon amiriyle konuşmaya gitti. Tolstoy'un burada dinlenmesi gerekiyordu. Teneke damlı, duvarları kırmızı. 106. Boyalı bahçe içinde küçük bir kulübe tahsis ettiler. İstasyon amiri karyola koydurttu. Doktor Makovitski, Sasha'ya, Lev Nikolayevich burada rahat eder, dedi. Doktor rahatlamıştı. Onun rahatlığı Sasha'ya güven verdi. İstasyon amiri, ihtiyaçları olduğu sürece kalabileceklerini söyledi. Sasha ve Varvara istasyon bekleme salonunda kalacaklardı. Tolstoy, yatağına yattığında titriyordu. İstasyon şefinin karısının getirdiği yorganları üzerine örtüler. Makovitski nabzını ölçtü. 93'tü. Kasılmalar geçiriyordu. Ateşi hiç düşmüyordu ama yükselmiyordu da. Sol ciğerinden hırıltı geliyordu, zatürre olabilirdi. Kulübe, Yasyana Polyana'daki, depo olarak kullanılan odalardan büyük değildi. Sasha, kendini tutamayarak ağladı. En sevdiği arkadaşı, onu hiç bırakmayan Varvara Mihailova, elini tutup destek olmaya çalışıyordu. Sasha, yaşayacak mı? Makovitski, Tanrı isterse. İstasyon amirinin karısı, saygıda kusur etmiyordu. Yemekler getirdi, çay yaptı. Tolstoy'un burada kalması onları mutlu etmiş aynı zamanda gururlandırmıştı.
Tolstoy uyanınca, Sasha'yı çağırdı. Çertkov'a telgraf çekilmesini istedi. Onun gelmesini istiyorum. Başka kimse gelmesin. Nerede olduğumu başka kimseye söylemeyin. Makovitski, bundan emin olabilirsiniz. 107. Tolstoy, çok teşekkür ederdim. Sasha telgraf çekti. Astapovo'dayız. Ateşi düşmüyor. Sizin gelmenizi istiyor. O gece derin bir uykuya daldı. Sabah uyandığında düzelmişti. Neşeliydi, herkesle şakalaşıyordu. Sasha, hezeyan halindeyken, her zaman farklı düşündüğünden, farklı şeyler idrak etmiştir, dedi. Kendinden geçtiği sırada, aklına gelen, Tanrı'yla ilgili söylediği fikirleri, not etti. Tanrı sonsuzdur ve her insan onun minicik bir parçasını temsil eder. Bizler, Tanrı'nın, zaman, mekan ve madde içinde tezahürüyüz. Sasha ve Makovitski söylenenleri not ettiler. Tolstoy, elini kaldırarak, sana bir fikir daha, Sasha, Tanrı sevgi değildir, ama insanın içindeki sevgi ne kadar çoksa, Tanrı o kişinin içinde o kadar çok tezahür eder ve mevcudiyeti daha da gerçekleşir. Makovitski, bir gece önce Çertkov'u çağırttığını hatırlattı. Tolstoy, Sergey ve Tanya'yı çağırmadığı için ne düşünürler diye kaygılandı. Sasha'ya şunları yazdırdı. Sizleri, Çertkov'la birlikte çağırmadığım için kızmayın. Onun yeri ayrı ve benimle olan kopmaz bir bağı var. Biliyorsunuz, hayatını davamıza adadı. Bu dava benim için çok önemlidir, bütün insanlar için de gerekliliğine inanıyorum. Annenize iyi bakın, sizi seviyorum. Ben öldükten sonra, bu notu, onlara verin, dedi ve ağlamaya başladı. 108. Öğleden sonra saat 4'te titremeye başladı. Yorganın altına girdi, soğuk soğuk terliyordu. Ateşi ise 40 olmuştu. Balgam gelmişti. Kanlı balgam tükürmeye başladı. Makovitski, Sasha'dan doktor Nikitin'i çağırmasını istedi. Zatürre konusunda daha bilgili olduğunu söyledi. Sasha, istasyona gitti, Sergey'e, Nikitin'i getirmesi için telgraf çekti. Makovitski, bütün gece Tolstoy'un başında bekledi. Ateşini ve nabzını ölçüyordu. Tolstoy'un ateşi inmiyordu, sürekli su içiyordu, işkence çekiyor gibiydi, birkaç kez canını alması için Tanrı'ya seslendi. Sabaha karşı derin bir uykuya daldı. Horluyordu. Makovitski de hava almak için dışarıya çıktı. İstasyon boştu. Bir banka oturdu. Temiz hava iyi gelecekti. Fazla oturmadı, içeri girdi. Bir saat sonra Tolstoy uyandı. Ateşi 40,5'tu. İyiye işaret değil Makovitski. İyileşeceksiniz. Tolstoy aniden öksürmeye başladı. Öksürüğü şiddetliydi. Bir bardak su istedi. Suyu içtikten sonra, alaycı bir gülümsemeyle, her şey iyi olacak.
Çok haklısın. Paragraf. Çertkov, telgrafı alınca çok sevindi, duygulandı, hatta gururlandı. Tolstoy, orada bulunmasını istiyordu. Sergeyenko ile hemen yola çıktı. Bütün gece yolculuk ederek tren istasyonuna vardılar. Çertkov, Tolstoy'u bitkin ve çökmüş gördü. Battaniyesini boynuna kadar çekmişti, ateşi vardı. Çertkov'u görünce gözyaşlarını 109 tutamadı. Çertkov, elini tuttu, ikisi birden ağlamaya başladı. Sonunda geldin. İnanamıyorum. Teşekkür ederim. Birer bardak çay içtiler, evden nasıl ayrıldığını konuştular. Çertkov, Sofya Andreyevna'yı engellemek zor. Nerede olduğunu öğrendiğinde bize kızacak. Tolstoy, ne zaman gelir bilmiyorum ama kesin gelecek, bunu biliyorum. Bir müddet sonra Tolstoy uykuya daldı. Öğleden sonra istasyon şefi gelip Çertkov ve Sasha'yı dışarı çağırdı. Tula'dan bir telgraf geldi. Sofya özel bir tren kiralamış, özel tren akşamdan sonra Astapovo'ya varacak. Çertkov, hemen herkesi Sasha, Varvara, Makovitski, Sergeyenko'yu istasyonun bekleme odasında topladı. Hepsi Sofya'nın kocasını görmemesi fikrindeydi. Eğer görürse, ölümüne neden olabilir dediler. Sasha, annem onu alıp götürmek isteyecektir. Çertkov, kulübenin çevresinde bir koruma halkası oluşturmalıyız. Sofya Andreyevna ile korkunç çocukları İlya ile Andrey'in, hasta odasına girmelerini engellemeliyiz. Oğlu Lev Lavoviç de Paris'teydi. Onun gelmesi Çertkov için kötü olabilirdi. Planları bozabilirdi. O gece Sergey geldi. Babasının yanına sokulmamalıydı. Ama o diretti. Babamı göreceğim, diye ısrar etti. Sasha, sorun yok. Yanına girebilirsin. Sasha, sesini çıkarmadı. Razı oldu. Daha sonra, ihtiyacı olduğunda gücünü gösterecekti. Sofya'nın treni gece yarısı geldi ve istasyonun 110 az kullanılan yan yoluna alındı. Birkaç hizmetçi, hasta bakıcı, çocukları ve onların eşleri ile lüks bir vagonda yolculuk etmişlerdi. Doktor Makovitski karşıladı onları, Doktor Nikitin'in, kocasını kimsenin görmemesi gerektiğini söylediğini iletti. Sofya, itiraz etmedi. Trende beklemeyi kabul etti. Yatacak bir yer olmadığından özel treni otel gibi kullanacaklardı. Doktor Nikitin, ancak bir gün sonra gelebildi, ama gelişinden Sofya'nın haberi olmadı. Doktor, Lev Nikolayeviç'i muayene etti. Kalbinin zayıf ve sol ciğerinin iltihaplanmış olduğunu söyledi. Ateşinin düşmüş olması iyiye işaret. Zatürre kesin değil. Eğer olsaydı, ciğer ya da ciğerler suyla dolardı. Hırıltı olmazdı. Lev Nikolayevich canlanmıştı. Doktorun söyledikleri hoşuna gitmişti. Koltuğa oturdu, battaniyeyi omuzlarına aldı, ayaklarına da bir tabure koydu.
Konuşmak istediği belliydi. Doktor Nikitin'e, hayat felsefesi hakkında kısa bir konuşma yaptı. Doktor Nikitin, istirahat etmelisiniz. Başka bir öneride bulunamam. Direnciniz azaldığı için dinlenmeniz şart. Tolstoy, ne kadar peki? Doktor Nikitin, 2 hafta. Aslında bir ay daha garanti olurdu. Tolstoy, bu imkansız, o kadar sürede karım beni bulur. Çertkov'a döndü, Çertkov, bunun neden olmaması gerektiğini sen bilirsin değil mi? Çertkov, anladım. Az önce Sergey, Sofya'nın hayatından memnun olduğunu söylememiş miydi? 111. Tolstoy, buna inanmamı beklemiyorsundur umarım. Çertkov, evet, inanmaman için bir neden yok. Tolstoy, etrafına kuşkulu gözlerle baktı. Battaniyesine sarılıp koltuğa gömüldü. Üşüyorum. Bir yerden cereyan yapıyor. Öğlende Moskova'dan Goldenweiser geldi, yanında yayıncı Gorbanov da vardı. Çertkov, Goldenweiser'e telgraf çekip durumu anlatmıştı. Ama gelmesini beklemiyordu, çünkü Goldenweiser'in Moskova'da akademide konseri vardı, bunu Tolstoy da biliyordu. Tolstoy, o hasta haliyle konser tarihini hatırladı ve iptal ettiği için Goldenweiser'ı azarladı. Goldenweiser, sen uzak bir yerde hasta yatarken ben toplumun karşısında nasıl piyano çalardım? Tolstoy, saçmalık. İptal etmemeliydin. Sonra Gorbanov'a döndü. Bir yere yerleştiğinde, Hayatımız adını verdiği kitabını bitireceğini söyledi. Bu kitap için epeyce not biriktirmişti, ama bazıları Yasyana Polyana'da kalmıştı. Sasha, onları getireceğini bu konuda merak etmemesini söyledi. Çertkov da, hiç merak etme, dedi. Tolstoy arkasına yaslandı. Gözlerini kapattı. Paragraf. Sofya, trende beklemekten sıkılmış, kulübenin etrafında dolaşıyordu, perdesi açık olan camından içeri baktı. Sasha, annesini görünce heyecanla yerinden fırladı. Çıkardığı gürültü Tolstoy'un irkilmesine neden oldu. Gözü kapıya ilişti, karısını görmüştü. Dışarıda bulunanlar Sofya'yı camdan uzaklaştırana kadar, kapıya. 112. Baktı, gözleri irileşmişti. Kimdi o? Sasha, istasyon şefinin karısı. Sofya Andreyevna'ydı o. Hayır baba. Şefin karısı. Zar zor ikna ettiler. Paragraf. İstasyon kalabalıklaşmıştı. Lev Nikolayeviç'in burada olduğunu duyan, gelmişti. Gazetecilerin sayısı kabarmıştı. Basın dünyasında hızla yayılan haber, Astapovo kasabasının ismini de duyurmuştu. Buraya gelen her tren yeni kameramanlar, basın editörleri, haberciler taşıyordu. İsyan çıkar endişesiyle hükümet polisler gönderdi. Akın akın insanlar geliyordu. Meraklılar, basın temsilcileri dolmuştu. Demiryolu görevlileri, gazeteciler için büyük bir çadır kurdu, sıra sıra kulübeler dikti. Paragraf. Bu kalabalık, Sofya Andreyevna'nın işine geliyor gibiydi. Kameraların önüne geçiyor, poz veriyor, gazetecilere kendisine kocasını göstermediklerini, yalanlar ekleyerek anlatıyordu.
Apartması iyi olmuyordu ve bundan utanmıyordu. Ortam egosuna uygundu. Sasha, Çertkov ve birkaç kişi daha Tolstoy'u görmesini geciktirebiliyor, huzurunu bozmasını engelliyordu. Bu arada Tanya da geldi, babasını görmesine mani olmadılar. Ateşi düşüp, konuştuğunda mutlu görünüyordu. Kendisi için. 113. İnsanlarla iletişim her şey demekti. Perşembe günü Sasha'ya, sanırım yakında öleceğim. Ama belki de ölmem. Nasıl bilebiliriz ki bunu? Sasha da, düşünmemeye çalış baba, dedi. Düşünmemek mümkün mü? Bilinci açık olduğu zamanlar Çertkov yanında oturuyor, her gün için, den bazı bölümleri okuyor, kutsal kitapların, Upanishadların ve Konfüçyüs'ün Analektinin önemli bölümleri üzerinde duruyordu. Lev Nikolayevich ise Raseo'dan bir şeyler istiyordu. Başka bir ateist olan Montaigne'de de ısrar ediyordu. Paragraf. O gece Tolstoy, birkaç kasılma geçirdi. Titriyor, sarsılıyordu. O süre içinde sağ eliyle hayali bir kalemi tutuyor, hayali kağıt üzerine yazıyordu. Varvara Mihailovna gürültüyle odaya girince, Tolstoy irkildi. "Vanya, Vanya," diye bağırdı. Sonra başı yana döndü, bayılmıştı. Ölen kızı Vanya'yı unutamamış, etkisinden kurtulamamıştı. Vanya diye haykırışı acısının göstergesiydi. Tolstoy cuma günü fenalaştı. İç hastalıkları konusunda uzman olan Doktor Berkenheim Moskova'dan geldi. Muayene etti. Korkarım ki sonu geldi, dedi. Olamaz, dedi Sasha, yanılıyorsunuz, ateşi düştü. Ama düşmemişti. 2 gündür 39.8'di. Öğleden sonraları da nabzı kalbini patlatacak derecede hızlanıyordu. Doktor Makovitski, buna çare bulamadığı için çılgına. 114. Dönmüştü. Adeta kendini sorumlu tutuyordu. Doktor Berkenheim yanında tıbbı donanımları ve ilaçları getirmişti. Ama Tolstoy modern tıbba güvenmediğinden onun araçlarıyla tedavi görmeyi reddediyordu. Vakti vaktine uymuyordu. Tolstoy'un bazen gayet iyi konuşuyor ve tartışıyor, bazen sayıklıyordu. Bir ara Tanya yanına geldi, babasını yanaklarından öptü, "Sofya nasıl?" diye sordu Tolstoy. Sofya'nın üzerine çok yük bindi, bunlara dayanamaz. Tanya da, onu görmek ister misin? Çağıralım mı? Diye sordu. Tolstoy cevap vermedi. Bu arada Sasha, yastığı ve çarşafı düzeltiyordu. Tolstoy, boş ver, boşuna çaba harcama, benim hayatım bitmiş. Sasha, sus baba. Andrei ile İlya, Moskova'dan iki doktor daha çağırtmıştı. Doktor Usov ve Doktor Şurovski. Tolstoy onları görünce, Tanya'ya, demek sonum geldi. Paragraf. Sofya, Andrei ve İlya dışarıda duruyorlar, içeri girmek istiyorlardı. Makovitski, onları içeri sokmuyordu, ateşinin düştüğünü, iyi olduğunu söyleyip, trenlerine dönmelerini sağladı.
Akşama doğru sayıklamaya başladı. Moskovalı doktorlar kafuru iğnesi yapmak için ısrar ettiler. Paragraf. Kiliseyle başları dertteydi. St. Petersburg Metropolitanından 115. Gelen bir telgraf, Lev Nikolayeviç'i nedamet getirmeye davet ediyordu. Arkasından da Peder Varsonofi adında bir rahip kapılarına dikildi, ille Tolstoy'u göreceğim diyordu. Önce Tolstoy'un fikirlerini beğendiğini söyledi sonra, salt görmek istiyorum onu. Bunu yüksek bir sesle söyledi. Yine de görüştürmediler. O her vakit dine değil, kilisenin üslubuna, kilisenin hükümetle birlik olmasına karşıydı. Halkın ona karşı nefretini uyandırmak için kiliseye gelmesi resmen yasak edilmişti. Kilise Yüksek Şurası'nın verdiği bu karar, hükümet tarafından, ülkenin bütün ruhani liderlerine gönderilmişti. Tolstoy da Şura'nın bu kararına karşı, beni Ortodoks olarak adlandıran kiliseden ayrılmam çok adaletlidir. Ben kiliseden Tanrı'ya karşı geldiğim için ayrılmıyorum. Ayrılış nedenim, sadece ona, Tanrı'ya, hizmet etmek isteyişimdir. Paragraf. Lev Nikolayevich, 1901'de Gasıpra'daki hastalığı sırasında tuttuğu günlüğüne şöyle yazmıştı, ölümün kıyısına geldiğimde, içimde Tanrı sevgisi varsa ve sürekli artıyorsa, bunu söyleyecek gücüm de kalmamışsa, gözlerimi kapayacağım. Gözlerim açık ise bilin ki, bu sevgiyi, ruhumda hissedemediğimdendir. Paragraf. Cumartesi gecesi soluğu tıkandı. Kısık sesiyle doktorlara, nefes alamıyorum, diye seslendi. Tolstoy itiraz etse de, kafuru iğnesi yaptılar. Boğuk bir sesle fısıldadı, kesin şu iğneleri. Rahat. 116. Bırakın beni. Sonuçta iğnelerin faydası oldu. Sakinleşti ve yatakta oturdu. Sergey'i çağırttı. Oğlum, dedi. Sergey, yatağın yanında diz çöktü, Tolstoy oğlunun yüzüne baktı. Gerçek, benim için öyle önemli ki, sevgi, sesi kesildi, konuşamıyordu. Gece yarısına doğru uyuyakaldı. Çertkov, Makovitski dışında herkesi odadan çıkardı. Doktor Makovitski ağlamaya başladı. Belki de hayatında ilk kez ağlıyordu. Paragraf. Sofya Andreyevna, sessiz bir bekleyişteydi, bedeninde bir huzursuzluk vardı. Pek yemek yemiyor, az da olsa su içiyordu. Geceleri kötü geçiyordu. Uyuyamıyor, rüyalarında kocasıyla geçirdiği hayatı görüyordu. Sofya, kocasının yanına gitmeliydi. Bunu kesinlikle yapmalıydı. Karısını görmek isterdi, bu normal değil miydi? Senelerce birlikte yaşamışlardı. Ona 13 çocuk vermişti. Sonuçta karısını yanında isteyebilirdi. Ama Tolstoy'un çevresini taraftarları çevirmişti. Sofya'yı içeri almıyorlardı. Öz oğlu Sergey, babam seni görürse ölür. Öldürebileceğini söylemişti. Bu Sofya'yı çok üzdü, buna inanamıyordu. Güçsüz kalmıştı. Bu adamlara karşı koyamadı, elinden itaat etmekten başka bir şey gelmedi.
Kocası ölüm döşeğinde yatarken çoğunlukla uykusuz geceler geçirdi. Yorgunluğun kucağında kendinden geçtiği vakitler oluyordu. Bir sefer, kulübenin önünden 117 geçerken, kapıda nöbetçi olmadığını görünce, içeri daldı ve ölmekte olan kocasını gördü. Yatağında kıvranıyordu. Beyaz sakalını, saçlarını gördü, beyaz çarşafın üstünde bembeyazdı. Ölümün yakın olduğunu gösteren grimsi bir beyazlıktı bu. Livoçka, diye seslendi, ama konuşurken biri gelip onu geriye çekti. Paragraf. St. Peterburg Patriğinden gelen, Tolstoy'un nedamet dilemesini isteyen telgrafı Çertkov, göstermeyi kabul etmedi ve Optima Manastırı'ndan gelen başkeşiş Varsonofi'yi bile sokmadılar. Neden? Beni yalnızlık cehennemine attılar. Bir kadının şansı olur mu hiç? Liovoçkam bile bana şans vermedi. Paragraf. Pazar günü, gecenin ortasında Sergey gelip Sofya'yı uyandırdı, anne uyan. Sabaha çıkamayacak. Artık onu görebilirsin. Geceliğini çıkarmadan, telaşla ve heyecanla Sergey'in peşinden gitti. Ona engel olan Çertkov, söyleyecek bir şey bulamadı. Sofya, seni domuz, diye bağırdı. Sabırlı olmalısın Sofya Andreevna. Liovoçka, yatıyordu. Zayıflamış, ufalmıştı, içi boşalmış gibiydi. Alnı nemliydi, ateşi yüksekti. Dudaklarını oynatıyordu, ama sesi çıkmıyordu. Sofya, affet sevgilim, dedi, elini tuttu. Tolstoy, soluk almaya çalıştı. Alamıyordu. Sofya, lütfen sevgilim, bağışla beni. Akıllı bir kadın değilim. Aptalca davrandım. Bencil bir kadınım. Sana sevgimi. 118. Gösteremedim. Anlamalısın Liovoçka. Sofya, yüksek sesle konuşuyordu ama bağırmıyordu. Sergeyenko, arkasından çekip odadan çıkardı. Kendinize hakim olun, kontes. Yandaki odada bir koltuğa oturttu. Kocamla konuşmak istiyorum, dedi ve hıçkırarak ağlamaya başladı. Bu arada Tolstoy'a, kafuru iğneleri de yapılmıştı. Birkaç saat geçtikten sonra Doktor Usov, bağırmamak şartıyla Sofya'yı yatağın başına götürdü. Tolstoy, kıvranıyor ve inliyordu. Doktor Makovitski, bir şey iç, Lev Nikolayevich. Dudaklarını ıslat, dedi. Ağzına bir fincan uzattı. Tolstoy biraz içti ve inleyerek yatağa bıraktı kendini. Gücü kalmamıştı. Soluk alıp vermesi ağırlaştı, kesik kesik oldu. Uzun bir sessizlik. Neler olacağı belliydi. Sofya, Tolstoy'un sağ elini yanağına bastırdı. Eli sıcaktı. Hala yaşıyordu. Dua etmeye başladı. Liovoçkam. Üzgünüm. Seni dinlemedim. Ağlamaya başladı. Sergey, elini uzattı, annesini yatıştırmaya çalıştı. Sofya, tokat attı. Sergeyenko tutup geri çekti. Ona ve Çertkov'a beddualar etti, onu kocasına yaklaştırmadılar. Onu ve başkeşişi. Oysa başkeşiş, Tolstoy'un ruhunu huzura kavuşturmak, 2 dakikada olsa onunla konuşmak istemişti.
Paragraf. Duşan Makovitski, 6'ya çeyrek var, dedi. Ne demek istiyordu? Sofya, Lyovoçkam'la vedalaşmama izin vermediniz. İkimize. 119. De izin vermediniz. Şimdi her şey bitti. Çertkov, çok üzgünüm Sofya Andreevna. Sesi tuhaftı. Elini Sofya'nın omuzuna koydu. Sofya için, bundan böyle olacakların hiçbir önemi olamazdı. Son şarkı bitmişti artık. Bu gecenin sabahı unutulmayacaktı. Sofya, elleriyle boşluğu kalbine bastırıyor ve o bağrını deliyordu. Paragraf. Bütün karşı durmalara rağmen, bu güçlü kadın, kocasının en büyük destekçisiydi. Sofya, bütün bu kargaşanın içinde imkan bulup, Tolstoy'un eserlerini düzeltir, temiz yapraklara yazardı. Bazen 1000 sayfalık yazını birkaç günde bitirir, yayına hazır hale getirirdi. Bugün Tolstoy hazinesinin elimize geçmesi Sofya Andreevna sayesinde olmuştur. Birçok meşhur yazarlar, müzisyenler, ressamlar yaptıkları işlerle değil, yaşantılarıyla anılır. Bu hayatlar arasında kederlisi de var, facialısı da, hoş sohbetlisi de. Sevgi ise yaratıcı insanların ruhundadır. Onların sevgileri her zaman okunulur, izlenir. Yazarın idealleri vardı. Sofya Bers ise aşıktı. Onların sevgisi kitaplara sığmıyor. Rusya tarihinde en çok konuşulan ve yazılan aile hayatı belki de Lev Nikolayevich Tolstoy ve hanımı Sofya Andreevna'nın hayatıdır. Ailenin gizli sırları bile tartışılıyordu. Sofya kadar tenkit edilen ikinci bir kadın belki de yoktur. Onu kocasına saygı duymamakla, iyi hayat arkadaşı olmamakla suçluyorlardı. Ama o, bütün hayatını Tolstoy'a adamıştı. Aslında istediği, 120 gibi değil, Tolstoy'un arzu ettiği gibi yaşamıştı. Edebiyatın sönmez güneşi gözlerini hayata yumunca, Sofya, söyle yazacaktı. Düzelmez derecede hastayım, vicdanım ağrıyor, zayıfım. Rahmetli kocama acıyorum, azap çekiyorum. 29 Kasım 1910. Sofya, acısına dayanamayıp, çok kez intihar etmek istedi. Fakat beceremedi. Tüm eserlerin yayın haklarını, 5 yıl sonra Rusya hükümeti, Sofya Andreevna Tolstoy'a verdi. Tolstoy'un ölümünden 9 yıl sonra da Sofya, kocasının yanına, onunla, ruhen, kalben bir olmaya gitti.